Baba, bu Zafer şerefsizi hala hastanedeyken gidip fişini çeksek.
Oğlum sen bizi ne zannediyorsun? Hasta yatağında adam vurmak bize yakışır mı? Ha? Adamlığa sığar mı?
Adam vurulacaksa adam gibi vurulacak.
O kadar. Bir daha duymayacağım.
Hayırlı akşamlar.
Ha sen neredesin kaçak?
Beyimiz bu aralar biraz yoğun baba.
Baba, müsaaden olursa sana birini getirdim.
E bekletmesene oğlum, al içeri.
Babacığım Çiğdem Hanım, kendisi oyuncu, her türlü dizi, film, reklam.
Merhaba, iyi akşamlar.
Memnun oldum kızım. Hoş geldin. Ben Bahri.
Hani bu e, gazetede...
Oğlum, oğlum bir sus ya.
Buyur kızım geç.
Hakikaten bir sus lan.
Lan. Hassiktir. Bunun ne işi var lan burada?
Çok ağrınız var mı?
Sorun değil.
Ya verilmiş sadakanız varmış. Seda nasıl?
Buraya gelmesini istemedim.
İyi yapmışsınız.
Klinikle ilgili bir sıkıntı yaşamışsınız galiba.
Sormayın. Oldu öyle bir şeyler.
Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım.
Pardon.
Ayşegül Hanım. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Kızım sen şimdi bizim bu deliye sahip çıkacak mısın?
Merak etmeyin.
Bana bak. Bu etrafta anlattığın o acayip şeyleri Çiğdem kızıma anlatmayacaksın değil mi?
Yok.
Heh.
Yani.
Acayip şeyler mi?
Ya bu bizimkinin küresel takıntısı var ya.
Ha, o mesele. Anlatsın, sorun yok.
Baban ne iş yapıyordu kızım?
Emniyet müdürüydü. Emekli oldu.
Ha. E o da güzelmiş.
Şey, e, ya benim çok acil bir işim çıktı. İzninizle.
Rica ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
E, geçmiş olsun tekrar.
Allah'ın belası herif. İnanamıyorum ya.
Mümtaz?
Ayşegül bin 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 kapat kapat.
Poyraz, ne olduğuna inanamayacaksın.
Ha?
Neler oldu inanamayacaksın diyorum. Nereye gidiyoruz? Seda'nın babası.
Ha, ha nasılmış?
Senin bahsettiğin Zafer'miş.
Ne?
Ya uyuşturucu kaçakçısı, iğrenç pislik herif işte.
Ayşegül ne diyorsun sen ya?
Sema fotoğrafı yolladı. O adam o adammış işte.
Adam hapisten çıkıyor, Zafer Bey'e vuruyor ve sen hiçbir şey yapamıyorsun. Böyle anlaşmamıştık.
Ya kıyısındayım işin. Bahri'yi öyle bir sıkıştıracağım ki siz bile şaşıp kalacaksınız. Poyraz, ne haber aslanım?
Neredesin?
Evdeyim oğlum, nerede olacağım?
Tamam geliyorum şimdi oraya, konuşmamız lazım.
Ee, yok yok gelme şimdi, acil çıkıyorum, bir işim var. Ne oldu ki?
Sen bana bunu nasıl yaptın? Ben günlerdir uyku uyumuyorum biliyor musun?
Ya Poyraz'ım ya, anlatacağım sana her şeyi, tamam merak etme. Şimdi sen güzelce uykunu uyu, yarın konuşuruz tamam mı?
Tamam. Tamam konuşacağız.
Müsaadenizle ben kalkayım artık.
Ha, müsaade senin kızım.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Ha, ben götüreyim seni.
Ben nasıl anlamadım, nasıl uyanamadım ki?
Ya Ayşegül nasıl anlayacaksın? Yok öyle bir şey.
Poyraz, ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız Ayşegül ya? Hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir şey. O adamdan uzak duracaksın. Bu kadar.
Baba, çok güzel değil mi?
Maşallah hanım kız.
Çiğdem nerede?
Lavaboda gelir şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapmışım lan?
Gazetelerde çarşaf çarşaf fotoğraflar. Ulu orta olmayacak hareketler. Yakışıyor mu sana?
Ya o iş kazayla oldu ya.
Ayağını denk al.
E, Sefer, ne oluyor?
Ya baba yakışıyor mu Allah aşkına sen söyle.
Dedem, bu kız oyuncu. Oyuncu yani. Ünlü bir şahsiyet yani. Tabii ki hayatımızda da böyle gazeteciler falan alacak.
Ya adam bilerek mi çektirdi o pozları sanki?
Ben onu bunu bilmem, istemiyorum öyle şeyler.
Baba, şuna bir şey söyle. Yoksa ben söyleyeceğim çok ağır olacak yani.
E, Sefer, hani ben e, sana dedim ya, şimdi aşık olmak demek, rezil rüsva olmayı göze almak demektir. Ha bak işte adam başarmış.
Lan oğlum lan sen kıskanıyor musun lan bu adamı?
Lan oğlum ne alakası var? Sonuçta bu adamın da bir ağırlığı var. Yeri geliyor ortamlarda Bahri Umman'ı temsil ediyor. Onu diyorum yani.
Rahatsız etmedim değil mi?
Yok bacım buyur.
Ben yavaş yavaş kaçayım artık.
Tamam ben bırakayım seni.
İyi akşamlar, çok memnun oldum.
Memnun oldum kızım. Yine bekleriz. Eh, hadi siz de gidin artık.
İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar baba.
Bu adam kim? Anlatsana sen bana bir.
Restoran çıkışında size saldırmışlardı ya. Bunun işi. Kulaksız Adnan cinayetini benim üstüme yıkmaya kalkan bu. Hastanede beni öldürmeye kalkan bu. Anlatayım mı da?
Bu adam yardım toplantıları düzenledi, paralar topladı.
Eminim o paralarla da gidip uyuşturucu almıştır.
Ya ben öldürürüm bu adamı ya.
Öldürürüm.
Ayşegül, bak bana bak. Bak bu adamdan uzak durman lazım, tamam mı? Evine gitmekmiş. Klinik falan bunlar yok artık. Herif ruh hastası.
Kesin bilerek yanaştı bana. Babamı da tanıyordu.
Belki de. Bak. Bak bana söz vermeni istiyorum, tamam mı? Bu adamdan uzak duracaksın. Tamam?
Hı hı.
Söz mü?
Tamam tamam.